Herkese selamlar. Ben Jin. Arkadaşlar bugün sevgilimle beraber bot play yapacağız. Oyuna girdik ve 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 karşıdaki şampiyonlara bakar mısınız? Şenay'ın şanssızlığı, Natalie ve Helcurt. Neyse artık bu oyun bol bol her şeye rağmen hayattayız.
Her şeye rağmen hayattayım.
Bu oyun bol bol Şenay'ı koruyacağım artık, yapacak bir şey yok. Artık Helcurt atladığımız Silence Minus diyeceğiz ama olsun. Şenay,
Hı.
canım seni koruyacağım. Bana güveniyor musun?
Ben de senden daha iyi Leslie oynayacağım.
Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Alayım canları.
Hemen canlarım. <clears throat>
Sen al onu. Sonra buraya gelirsin.
Oh, kuleyi de değiştirdim. Geliyor.
Tamam tamam gel bakayım. Bir tane zırh botu seçelim. Seni ben iyi koruyacağım.
Merak etme, ben daha iyi oynarım.
Aha bak bak bak, gördün değil mi? Kaçacak ama vurabilirsin birkaç tane. Tamam güzel kaçtı.
Hoş bu kadar.
Ben onu bir şekilde tutacağım. Git sen yengece gir hayatım. Git gir. Eyvah eyvah. İki kişi üzerine atlarsa ne yapacaksın?
Bilmiyorum, kaçıyorum. <laughs> Ay burada burada Türkay Türkay ne olur arkana bak, hani beni koruyacak.
Şenay Şenay dikkat et dikkat et. Gördüm, yaka- yakaladım onları. Vur vur vur. Vur buna vur vur. Vur enayiye. Natalie'ye dikkat et ama. Natalie'ye dikkat et. Tam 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 bir şey olmaz.
Allah belanı.
Hiçbir şey olmaz. Gel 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 gel. Gel aşkım gel gel gel. Vur vur vur. Kes bunları. Natalie'ye vuramıyorum ki. Ne saçma ya.
<laughs>
Ay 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 olsun helal be. Of bir de onu mu alıyorsun? Yok artık. Helal be. Biri geldi.
Yeah!
Biri geldi biri geldi. Kaç kaç kaç. Ben senin için ölürüm. Ben senin için ölürüm.
Run run run.
Ben senin için ölürüm.
<laughs>
Ben senin için ölürüm. Sorun yok. Ölmedim lan. O, o öldü mü? O, dön vur bir tane. Ah be bedava bedavaydı o kill.
Hayır. Kaçıyor.
<laughs> Bedavaydı o kill ya. Neyse sorun değil. Senin için öldüm ya.
Bilmiyorum ki, arkama bakmadan kaçtı.
Senin için intihar ettim. Farkında mısın? Senin için ağzımı burnumu kırdılar benim. Gel red alalım. O, o niye bota gidiyor anlamadım. Neyse ya. Bu oyunu sana oynatacağım. Seni ölümüne ölümüne koruyacağım seni.
Merak etme, çok iyi bir A D'ciyim. Pom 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 pom.
Eudora çalmaz değil mi bunu? İyi çalmadı. Gel farmlayalım canım gel. Şu oyun sesini bir tık kısayım ben. Bir dakika. Ne olur ne olmaz şimdi. Tam bu kadar yeter. Şuradan bir tane zırh alalım.
Allah.
Dikkatli ol.
Bak görüyor musun, korkumdan gelemiyorlar.
Evet, gelemiyorlar. Lane'den kaçtılar. Bu kadar mükemmel bir oyuncu olduğun için lane'e gelemiyorlar. Hemen bunu alalım.
Of biliyorum ya.
Bu kadar. <laughs> Egoya bak. <laughs> Gel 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 gel. Ya da gelme gelme.
Ya niye sende kaldı?
Ya da gelme gelme. Aa, bende mi kaldı? Pardon.
İşte arkadaşlar tank nasıl oynanmaz?
Pardon. <laughs>
Bir A D C nasıl hainlik yapılır?
Şey, uzaktan vur kaç yap. Vur kaç yap sürekli. Olduğun yerde kalma.
Aa, aa, aa.
Tamam tamam, korkma korkma. Uzaktan vur kaç yap. Korkma, bak ben buradayım. Korkma.
Türkay Türkay bu sefer korkmam lazım.
Aşkım sen rahat ol. Ben buradayım. Sen rahat ol.
Bu kadar dayanabildim.
Şenay yani ben de bu kadar dayanabildim. Ben de bu kadar dayanabildim ve bu Odette sürekli bize geliyor. Odette'li gank mi atılır lan? Vur lan ona.
<clears throat> sıfır bir Hayabusa altmış beş.
Heh. Adam Odette'li Odette'li bize gank atıyor, görüyorsun değil mi? Ne kadar tuhaf.
Harika bir şey ya.
Harika bir şey ya. İyi, bu sefer yanında burnuna getirmemiş. Sen de M S kaç? Bende altmış beş.
otuz iki.
Allah Allah, niye altmış beş?
Ama aniden yükseliyor, altmış yetmiş oluyor.
altmış beş ol değildi normalde benim ya.
Oha bize de erkek var.
Bu modemi bir aç kapı yapalım. Avrupa'ya bağlanıyor herhalde. Otomatik Avrupa'ya altyapısından.
Arkadaşlar burada ne var?
Burada ne var lan? Gidin lan buradan.
Geldiniz.
Biz zaten kendi kendimize yaşamaya çalışıyoruz. üç bir gidiyorsun A D C ile. Helal be.
<laughs>
Her aldığın kill bir tane helal. Kuleye skill atıyor adam. Gel gel gidelim buradan.
De zamanında sen global olmuşsun ama biz konuşulmadık.
<laughs> Kaçalım buradan. Gel gel. Red, red alalım biz. Biz zamanında globalken sen oyunda yoktun. Sen hani artık varsın.
Ne?
Bizim o şansımız yok. Ya o anlamda değil yani.
Ne?
Hani
Ben senin önünü kapatmak istemedim. Her şeyin farkındaydım.
ben de ondan bahsediyorum ya canım işte. Hani sen o zamanlar oyunda yoktun yani. Olsaydın biz olamazdık. Anlatabiliyor muyum? Odette'e bir gankimiz yok mu? Saldırayım mı bunlara?
Biliyorum. Hayır aşkım. Babaları geldi. Nereye geliyorsun?
Tamam tamam, sorun yok. Bunlar bana vursunlar, problem değil.
Al işte ya. Sana uymamalıydım.
Tamam vursan kaç kaç, kayıtla sen kayıtla. Öldüm ben. Bunlar beş kişi bana dalıyor. Bizim takım nerede? Bizim tem nerede?
Üzgünüm, flash atmak zorundayım.
Aa, tabii ki de flash atmak zorundasın. Üzülme. Adam Odette'le gank atıyor ya.
Ya artık beni salın ya.
Hayabusa saldır artık.
<clears throat>
Hayabusa demişim. Helcurt saldır birine. Helcurt'un vurduğu hasara bak. Helal lan. Oğlum dört bir gidiyorsun lan.
Öldüm. Ya öldüm. Sen susar mısın biraz?
Ben, ben susayım mı? O zaman ben videoyu kapatayım.
Sen susar mısın?
<laughs>
<laughs> Ne zaman bir şey desen ölüyorum ya.
Ben o zaman konuşmayayım. Video çekmeyeyim ben. Bizim takım bu arada büyük usta ve elitlerden oluşuyor. Onu da video arasında böyle bir sıkıştırayım.
<clears throat>
Karşı takım da zaten efsane epik falandır. En fazla mistiktir yani.
E, Dora e, galaksiler arası bir.
Eudora God of Aphrodite.
Öyle global falan kesmiyor. <laughs> Onu böyle globallik falan kesmiyor.
Turtle'a giriyorlar. İyi de ben bu takımı nasıl tanklayayım ki?
Benim redimi kim aldı?
Ben adamlara dalıyorum. Benim takım beni satıyor. Kimse gelmeyecek şimdi ben bunlara dalarsam.
<laughs> Benim redim bok yoluna gitmiş.
Evet, bizim takım yine Ospir Time. Bu adam Bruno ile bana öfke basıyor.
Hmm.
Bizim takım <laughs> vallahi uyuyor, yemin ediyorum ya. Vurun la şuna, vurun la. Vurun vurun takım. Takım vurun.
Aşkım daha nasıl vurayım?
Sana demiyorum hayatım, takıma sesleniyorum ben.
Pıt pıt yapıştırıyorum işte.
Şu çocuğa bir tane kimse vurmayacak mı? Böyle bir rahat oynama stili yok. Bir tane vurun. Buna da vurun. Vurun buna da. Ben seni korurum bir şey olursa.
Hangisini vuracağımı şaşırdım artık ya.
Ben seni korurum.
Ya Uranüs söylüyorum.
Adam Uranüs'le, adam Uranüs'le aile katliamı yaptı. <laughs> Adam Uranüs'le aile katliamı yaptı ya. Neyse belki kazanırız. Durun bakalım.
Neyse bir Jin atasözü olarak ben bu oyunu taşıyacağım. <laughs>
Taşıyacaksın mı? Tamam.
Bu oyun bende.
Tamam peki. Evet, Jin sıfır dört üç. Adamları tanklamaya çalışıyorum ve ölüyorum. Dünyanın en iyi takımıyla bu kadar oluyor.
Biz neden videoyu... Sen bana laf mı çarptın?
Sana demiyorum hayatım, ben takım hakkında konuşuyorum ya. Ben aa aşkım ben sürekli takıma bir şey...
Ama ben de takımda.
Ben konuşmayayım bu videoda o zaman ya. Ben video çekiyorum. Aa. Gel sen benimle, sen gel, sen gel benimle gel, benimle gel.
Dur kuleyi değiştireyim geldim.
Tamam kuleyi değiştirdin, tamam gel.
Kıyafetim nasıl?
Çok güzel, harika olmuşsun.
Kaç ya?
Harika olmuşsun. Ben, ben yine bu iki tane Kamil'in arasında kaldım.
Ya
Bunlar yine beni kesiyor. Bizim takım yine yok.
Türkay Uranüs de arkada beni dövüyor.
Şeray şaka bir yana var ya, harbiden bu adamlar aptal gibi oynuyorlar ya bizim takım. Cidden var ya, böyle bir oynama stili yok ya. Neden elitler benim takımımda? Epik de değil. Elit elit.
Ben gidiyorum şey alacağım ya.
Ne?
Buff'ı alacağım. Ah burada. Tankla lan şunu.
Üzerine atlarlarsa ölürsün. Oradan kaç bak.
Ben senden daha faydalı.
Hadi hadi.
Faydalıyım konuşamıyorum. Ama <laughs> ama Uranüs'ten dayak yemek onurumuz zedeliyor biraz.
Barcelona. <laughs> Best of team.
Artık sıralıda da oynanmaz olmuş ya. Ay ay ay.
Dikkat et. Yine geldiler bunlar.
Şey gibi oldu. <laughs> Mehmet gibi dikkat et bebeğim.
Dikkat et bebeğim. Bu adam buranın üstüne bize dalıyor. Ne, ne, bu ne, ne tip ya?
<laughs>
Sana dediğim itemları çıktı. Şunları bir kes ya. Eve arkadan Odette geliyor. Kaç. Kaç sen kaç. Kaç sen kaç.
Ay kaçtım kaçtım.
Kaç kaç. Kaç, adam bizi kesiyor Uranüs'le.
Oğlum.
Olaya bak.
Ay Eudora'dan korktum. O derece.
<laughs> İyi Dora. Evet, beni de korkutuyor. Sende ne item var? Bitmeyen savaş kritik ya da ya, yapmışsın zaten bu build ya. Fırtına almasaydım farklı bir build söyleyecektim sana da. Geçti artık o.
Şşş, bu güzel bir bıyık. Sessiz ol.
Tamam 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 tamam.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Onların hasarlarına saldırırım da aslında. Abi a- ö- bak.
Ay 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 atladı işte atladı ya.
Tamam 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 adam tek tek attı. Tek attı. Aşkım adamlar o kadar hani bizimkilerini tınlamıyorlar ki bizimkiler bot ki. Kufrun üzerine koşuyor şeyle Odette'le.
<clears throat>
Düşün yani. Dünyanın en saçma oyununu yaşıyorum şu anda.
sıfır iki sıfır iki iki dört.
sıfır beş.
Aferin. Susacaktım ben sana söylemedim.
<laughs> Abi şu çocuğa var ya bak bende hasar olsa var ya şunu var ya oynatmam ya. Şuna vurun lan.
Ne yani ben yapamıyor muyum?
Oğlum şuna vurun, sana demiyorum hayatım.
Diyormuşum.
Sen de her şeyi üzerine alınma artık. Sana demiyorum demiyorum.
<laughs> Ya sen niye tilt oluyorsun?
Sana demiyorum. Ne dersem kızıyorsun ya. Konuşmayayım ben ya.
Vallahi şaka yaptım aşkım şaka yaptım.
<laughs>
Bakın her şeye rağmen mutluyuz. Oyunda sövmüyoruz kimseye. Siz de böyle olun. <laughs> Konuşma. Ya oynayamıyorum artık lütfen.
Allah ya hak gelmezseniz yazık. Vallahi yazık gelmezseniz. Vallahi gelmezseniz yazık ya.
Ay ya.
Vallahi yazık. Yemin ediyorum ağlamak istiyorum artık, takım gelsin ne olur ya. <laughs> Her şeye rağmen sövmüyoruz. Değil mi? Evet devam. <laughs> Oyun bitiyor oyun.
Yemin ederim hiçbir fikrim yok.
Elit oyun bitiyor.
<laughs>
Sen daha yürümeyi bilmiyorsun. Mavi mi basıyorsun? Red mi basıyorsun? Gel şuraya.
Lütfen beni linçlemeyin. Ben çok iyi bir A D C oynuyorum. <laughs> Ama takımımda iş yok.
Evet. <laughs> Bence sen harika oynadın Şenay. Senlik bir olay yok.
<laughs> Linçten çok korkuyorum.
Şu, şu, şu çocuğun özgüveni beni bitiriyor ya. Hayabusa var ya. Adamın nicki Hayabusa ya. sıfır bir Hayabusa elli üç. Abi şu çocuğa saldırabilir miyiz?
altmış beşi nasıl elli üç okudu?
Ya o, okumadım. Sallayıp geçtim rakamı. Abi vurabilir miyiz artık? Vurabilir miyiz artık? Lütfen vuralım.
Türkay vuruyorum yemin ederim ki vuruyorum.
Sana demiyorum. Aşkım sana demiyorum.
Neyim var neyim?
Sana demiyorum. Vallahi sana demiyorum.
Kaçıyorum.
Sana demiyorum. Vallahi sana demiyorum. Öldüm yine. Heh. Hadi lan takım hadi.
<laughs> Aferin.
Bence kaç Natalie geliyor. O kulenin altında ölmüyor ya.
<clears throat> Ananın am...
Oğlum
Ay, çok özür dilerim.
şş, küfür her şeye rağmen hani küfür etmiyorduk. İfşa oldun sen. <laughs> Hani her şeye rağmen küfür etmiyorduk. Ne kadar terbiyesizsin.
Özür dilerim. Korkudan bir an ağzımdan ama karşıya sövmedim.
Cidden. Bu videoyu annene bu videoyu annene atacağım, görürsün sen. Bu videoyu annene atacağım.
Arkadaşlar ağzımdan yanlışlıkla kaçtı. <laughs> Özür diliyorum.
<laughs> Evet.
O da tamamen korku sebebimden dolayı.
Dünyanın en iyi takımı. Dünyanın dünyanın en mükemmel takımı. Neyse ben bu videoyu kenara atacağım. Bunu bir gün atarım kanala, tamam mı? Bu videoyu kenara atacağım. <laughs> İnsanlar artık böyle bir mükemmel dünyanın en iyi takımını gör.
Beş bro.
Dünyanın en iyi takımını insanlar bir gün, bir gün bu videoyu kanala yükleyip dünyanın en iyi takımını insanlara göstereceğim, tamam mı? Tarih sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi. Tamam mı? Arkadaşlar videoya <laughs> beğeni atarsanız sevinirim çünkü bu videoyu beğeni atmaz. <laughs> Şaka şaka, videoya beğeni atarsanız tabii ki de bana beğeni atın, videoya atmayın. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ben bronz hak etmedim. Çok ciddiyimdir.
<laughs> Ne hissettiğimi çok iyi anlıyorsunuzdur. Hoşça kalın. <laughs>